Kerkük'te yerel ve yabancı yayın evlerinin katılımıyla 1. Uluslararası Kitap Fuarı büyük bir coşkuyla açıldı. Kültürel bir buluşmaya dönüşen etkinlikte 1,5 milyondan fazla kitap okuyucularla buluşturuldu. Fuar, her yaştan kitap severlerin yoğun ilgisini çekerken Kerkük halkı salondaki geniş kitap yelpazesinden faydalanma fırsatı buldu. Sergi 2 Ekim'e kadar ziyaretçilere açık olacak.
طبعا هذا المعرض نحن كنا نحضر له منذ 4 أشهر والحمد لله.
Tabii ki biz bu fuarı yaklaşık 4 aydır hazırlıyorduk ve çok şükür Arap yayın evlerinin ve bazı Avrupa ülkelerinin de katılımıyla başarıyla açılışını gerçekleştirdik. Bu fuar elbette akademik, kültürel, mühendislik ve tıp alanlarına ait 1,5 milyondan fazla kitap başlığını içeriyor.
Fuarda Türkmenler de güçlü bir şekilde temsil edildi. Eski Türkmen Milletvekili Niyazi Mimaroğlu açtığı özel köşeyle dikkatleri üzerine topladı. Mimaroğlu kendi eserlerinin yanı sıra Türkmen yazarların kitaplarını sergileyerek Türkmen edebiyatının zenginliğini ve kültürel mirasını ön plana çıkardı. Mimaroğlu'nun girişimi Türkmen kimliğinin korunması ve tanıtılması açısından büyük önem taşıyor.
Bu fuarın içinde biz bir pay aldık. Kabinemizi hicz ettik. 9 metre kare. Yazılarımız, kitaplarımızı arz ettik. 18 kitabım var. Arz ettim bu fuarın içerisinde. Önemli kitaplar var. Irak Türklerinin hakkında bir büyük, yoğun bir kitabım var. 3 ciltten. 7000 senelik Türkmenleri ispat edir Irak toprağı üzerine yaşamasında Somerler zamanında, o zamanki Arap'tan Kürt de yok idi Irak'ta. Tek Türkmenler var idi. Yanında da bir kitabımız var. 5 ciltten Irak tarihinin, yeni tarihinin kızgın olaylarından 5 cilttendi. Ve bir kitabım da var. Erdoğanlı Türkiye'si. O da bir güzel kitaptır. Onu da arz etmişiz. Yanında da bir sıra kitaplar var.